Şahsı adına ikinci söz Sayın Mehmet Erdoğan'ın. Sayın Erdoğan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Odalar ve Borsalar Kanunu ile bazı kanunlarda ve 640 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi üzerine söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi, aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Dünyada her 10 kişiden birinin ortağı olan kooperatiflere nitelikli, üretimimizin lokomotifi olan serbest bölgelerin daha bütünlüklü bir şekilde altyapısının hazırlanması için ve vatandaşlarımızın çıkarlarını koruyarak haksız ticari eylemlerin engellenmesi maksadıyla hazırlamış olduğumuz bu kanun teklifinin genel olarak ana hedefleridir. Sayın milletvekilleri, ülke genelinde yaklaşık 60 bin kooperatifin ortaklarına ait verilerin girişinde yaşanacak sorunların en aza indirmek ve yönetim kurulu üyelerinin cezai sorumluluklarının doğmasını önlemek amacıyla bilgi aktarımına ilişkin sürenin uzatılması sağlanmaktadır. Ülkemizde aktif olarak faaliyet gösteren 19 serbest bölgede 530'u yabancı olmak üzere 2050 firma faaliyet göstermekte ve 90 binin üzerinde çalışana istihdam sağlanmaktadır. 2022 yılı sonu itibariyle serbest bölgelerin yurt dışına ihracatı bir önceki yıla göre %17 oranında artarak 11,4 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Serbest bölgelerin planlı yatırım planı hüviyetinde kurulabilmesi için en önemli kriter altyapının tüm bölgeye hizmet şekilde bütüncül bir yaklaşımla projelendirilmesidir. Doğalgaz, elektrik, su, haberleşme, yol, sosyal tesisler gibi altyapı yatırımlarının tek elden ve süratle yapıldığı serbest bölgelerde altyapı maliyetlerinin mümkün olan en asgari seviyeye indirilmesi amaçlanmaktadır. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'ne verilecek destek süresinin uzatılması, böylelikle üniversite hastanesinin yatak kapasitesinin 100'den 200'e çıkarılması sürecinin ve TOBB ETÜ Teknopark kuruluşu sürecinin desteklenmesi amaçlanmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarım ürünleri lisanslı depoculuk kanununa göre verilen lisansların geçerlilik süresi 2 yıldan 3 yıla çıkarılmaktadır. Ayrıca pandemi döneminde 2020 yılında lisans geçerlilik süresi dolacak lisanslı depo işletmelerinin lisans geçerlilik süresi 1 yıl uzatılmıştı. Denetim takviminin aksamaması için bunlar için 3 yıllık süre hakkının önceki sürelerinin bitiminde itibaren uygulanacağı hüküm altına alınmaktadır.
Askıya alınan borsa üyeleri mükellefiyetleri kapalı olmasına rağmen ticaret sicili ve borsa sicil kayıtlarını kapatmamaktadır. Dolayısıyla da tahakkuk eden aidat nedeniyle mağdur olabilmekteler. Düzenleme kapsamında mükellefiyeti 2 yıl kapalı kalan üyelerin borsa sicil kayıtlarının da terkini öngörmektedir. Bilhassa takibi imkansız gelen ve alacak tutarında daha fazla maliyet gerektiren alacaklar üyeleri ile oda ve borsaları karşı karşıya getirebilmekte. Düşük tutarlı bu alacakların tahsil edilememesi veya zaman aşımına uğraması ise kişisel sorumluluğa yol açmaktadır. Düzenleme ile TOBB, ETÜ'nün devam eden ve yapılacak olan eğitim yatırımlarının sürdürülebilir olması sağlanmaktadır. Özellikle 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu gereği tıp fakültesi bulunan üniversitelerin en az 200 yataklı hastaneye sahip olma zorunluluğu önemli yatırım gerektirir niteliktedir. Üniversite hastanesinin halen yatak kapasitesi 100 adettir. Bunun yanı sıra TOBB ETÜ Teknopark kuruluşu içinde başvuruda bulunmuştur. Tarım ürünleri lisanslı depoculuk kanuna göre bakanlıkça verilen lisansların geçerlilik süresi 2 yıl olup <coughs> süre bitiminde ilgili mevzuatla ve lisansla belirtilen kurallara uygun olarak aynı süre ile bakanlıkça lisansların geçerlilik süresi uzatılmaktadır. <coughs> Yeni düzenleme ile lisans süreleri 3 yıla çıkarılacaktır. Gelinen aşamada lisanslı depoculuk sistemi 167 lisanslı depo işletmesinin 236 farklı noktada faaliyet gösterdiği bir yapıya dönüşmüştür.